Bu makale sizlere Post Öykü sponsorluğunda sunuluyor. on dokuz yılda demokratikleşen C H P kaç yılda millileşir? Hüseyin Likoğlu. AK Parti'nin kuruluşunun üzerinden on dokuz yıl geçti. Koronavirüs salgını dolayısıyla biraz sönük geçse de AK Parti geçtiğimiz hafta Perşembe günü çeşitli etkinliklerle on dokuzuncu yaşını kutladı. AK Parti on dokuz yılın on sekizini iktidarda geçirdi. on sekiz yıllık AK Parti iktidarında Erdoğan'ın tabiriyle nereden nereye denilerek anlatılacak çok şey var. Yapılan reformlar, atlatılan badireler, verilen mücadeleler aylarca yazılmakla bitmez. Bütün bu yapılanlar bir tarafa, AK Parti'nin C H P üzerinde oluşturduğu dönüşüm her şeyden önemli. AK Parti yirmi sekiz Şubat'ın demokrasimizde oluşturduğu tahribatın en şiddetli yaşandığı dönemde kuruldu. Her alanda demokrasinin yerlerde süründüğü bu dönemde özellikle muhafazakar vatandaşların sokağa çıkması neredeyse yasaktı. Sokakların kamusal alan olup olmadığının tartışıldığı bir dönemde on dört aylık AK Parti iktidara geldi. iki bin iki Kasım seçimlerinde meclise iki parti girmeyi başardı. Biri tek başına iktidar olan ancak genel başkanı milletvekili seçilmeyen AK Parti, diğeri yirmi sekiz Şubat'ın siyasi uzantısı C H P. AK Parti'nin ilk aylarında vesayet sevdalılarının temel beklentisi Erdoğan da tıpkı Erbakan gibi bir yılını doldurmadan gidecekti. Gün geçtikçe bu beklenti zayıfladı. AK Parti iktidarının kalıcı olduğunu gördükçe vesayet sevdalıları homurdanmaya başladı. Yaklaşan Cumhurbaşkanlığı seçimleri vesayet sevdalılarının uykusunu kaçırmaya başlamıştı. AK Parti'nin çoğunlukta olduğu parlamentoya Cumhurbaşkanı seçtirmemek için düğmeye bastılar. E-Muhtıra, Cumhuriyet mitingleri, üç yüz altmış yedi garabeti derken ilk raundda istediklerini elde ettiler. İkinci raundda sahneye millet çıktı. Vesayet sevdalılarını yirmi iki Temmuz iki bin yedi seçimlerinde okkalı bir Osmanlı tokadıyla yere serdi. Yerde yine biraz çırpındı vesayet sevdalıları, ancak M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde mecliste yerini alması onlar için son fiske oldu. Vesayet sevdalıları boş durmadı, pes etmedi yine de. Önce AK Parti'ye kapatma davası açtılar. AK Parti kıl payı kurtuldu. Kapatma davasının gerekçesi ise ilginçti. Sadece ve sadece, yalnızca ve yalnızca üniversitelerde başörtüsü yasağının kaldırılmasını öngören bir anayasa değişikliğine imza atıldığı için AK Parti kapatılmak istenmişti. Başlattığı hareketle Kılıçdaroğlu'na meydan okuyan Muharrem İnce, her ne kadar tek adamlı muhalefet deyip C H P'yi antidemokratiklikle suçlasa da bu on dokuz yılda demokrasi konusunda C H P'de çok yol alındığını düşünüyorum. Dün C H P eşi başörtülü diye Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı olmaması için Cumhuriyet mitingleriyle T S K'yı göreve çağırırken bugünkü C H P'nin muhtemel adayı Abdullah Gül. Dün üniversitelerde bile başörtüsü yasağını savunan C H P, bugün başörtüsüne karşı çıkan partilileri için ikna odaları kurmuş. Bugünkü C H P'nin başörtülü parti meclisi üyesi bile var.
Dünkü C H P zamanında bırakın Ayasofya'yı ibadete açmak, seccadeyle Ayasofya meydanından bile geçemezdiniz. Bugünkü C H P'nin Ayasofya konusunda gıkı çıkmadı. Dün İmam Hatip liselerini yok etmek isteyen C H P'nin bugün İmam Hatip liselerinde örgütlenme hedefi var. Eski yolda trafo binalarını mescit sanıp kapılarını tekmeleyen C H P bugün genel merkezde mescit açtı. Eskiden temel atma törenlerinde çekilen besmeleyi laiklik karşıtı davranış olarak gören C H P bugün Yasin okumadan temel atmıyor. C H P'nin adayları eskiden caminin avlusundaki şadırvandan su bile içmezken şimdi bazı C H P'liler camide Kur'an bile okuyor. Uğur Dündar'ın okul kapılarını gizli kamerayla dikizleyip öğrencilerin namaza gidip gitmediğini gözlemlediği günlerden Uğur Dündar'ın evde gizli cuma namazı kıldığı günlere geldik. Kim ne derse desin on dokuz yıllık AK Parti ve on sekiz yıllık AK Parti iktidarı C H P'de büyük bir demokratik devrime yol açtı. Eskiden C H P iktidara gelirse yine dini değerlerimize saldırır, inanç özgürlüğümüzü elimizden alır diye korkuyorduk. Şükürler olsun ki bu korkularımız geride kaldı. Ancak bugünlerde yeni korkularımız oluştu. Şimdi C H P destekli bir iktidar gelirse Suriye'deki, Irak'taki, Libya'daki, Katar'daki, Somali'deki Mehmetçiğimizin başına bir şey gelir mi diye korkuyoruz. Doğu Akdeniz'deki donanmamız Antalya Körfezi'ne sıkıştırılır diye korkuyoruz. on dokuz yılda demokratikleşen C H P acaba kaç yılda millileşir de bu korkulardan da arınırız? Bu makale sizlere Postöykü sponsorluğunda sunuldu. Hüseyin Likoğlu.